Merhaba arkadaşlar. Bugün size tatilden gitmek için hazırladığım aksesuarları gösteriyorum. Öncelikle bir tane arkadaşımdan gelen bu şekilde squishy. Şekli biraz kötü ama yine de e, çok güzel. Hemen şöyle göstereyim. Bir tane böyle çok güzel toka. Bir tane böyle toka. Bir tane böyle mıknatıs. Çok güzel. Çok şirin. Bir tane böyle bileklik. Ee, bir tane böyle renkli bileklik. Bir tane böyle büyük sarı incili bileklik. Bir tane böyle çift bileklik. İnce bileklik. Renkli bileklik. Mıknatıslı şu şekilde. Bir tane böyle papatyalı toka. Bir tane böyle kelebekli anahtarlık. Bir tane böyle bileklik. Yorumlara şimdi yazacaksınız maşallah ne kadar çok bilekliğin var diye. İki tane böyle bebek bileziği. Ee, bir tanesi şey için. <clears throat> Bir tanıdığımız doğum yapacak. Ona vereceğim. Bir tanesi de bana hatıra kalsın diye aldım. Bir tane böyle sonra sonra bir tane böyle boncukla yapılmış yüzük. Sonra böyle iki şekilde kullanılan, hem böyle kullanılıyor hem de böyle saçın üstüne taç olarak kullanabiliyoruz. Daha bitmedi bu arada. En güzeli bu. Böyle e, değişik bir boncuk var bunun üstünde. Böyle. Neyse, biz şimdi küpelerimize geçelim. İki tane böyle yeşil küpe.
İki tane böyle kareli küpe. İki tane böyle küpe. Ee, bir de onun eşi bu ikisi var. Son olarak da böyle içi yeşil olan küpe var. Şöyle. Şimdi bunların hepsini toplayacağız. Bir de benim böyle kisi diye bir oyuncak tavuğum var. Onun evinin videosu da gelecek. Bir de benim ördeğim var. Ördeğimin e, ama normal ördek, canlı ördek. Ördeğimi görmek isteyenler yoruma yazabilir. Yakında onunla ilgili video da çekeceğim. Ama birazcık büyük. Büyük ve küçük fotoğraflarını paylaşıp şey yapacağım. Ee, şey yapacağım, size göstereceğim. Böyle ikisinin farkını ayırtan bir video yapacağım. Bu arada TikTok'ta kullanıyorum ama TikTok hesabımı söyleyemem yani. Gizli. Videoyu neden durdurduğumu sormayın. Ee, bence duymak istemezsiniz. Bunu en son koyacağım. Veya bu videoda da o tavuğun şeyini, evini gösterebilirim ama sürpriz olsun size, göstermiyorum. Neyse bugünlük bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.